Merhaba, 2024 yılı TÜBİTAK Bilim Olimpiyatları Bilgisayar Alanı 1. Aşama Sınavı sorununun çözümleriyle devam ediyorum. Soru 42. Aşağıdaki verilen metot için metot 10 çağrıldığında çıktı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Cevabımız hangisinin olamayacağını, diğerlerinin olduğunu belirtiyor. Metodumuzu inceleyelim. Bir adet integer tipte, yani tam sayı bir değer almakta dışarıdan fonksiyonumuz. N değerini almakta. Sonrasında bu n değerini ekrana yazdırıyor. Sonrasında bu n değeri sıfırdan büyükse kontrolünü yapıyor. N değerimiz sıfırdan büyükse metodumuzu tekrardan çağırıyor. Yani rekursif olarak fonksiyonumuz tekrardan çağrılıyor. Çağrılırken de içerisindeki sayı üretilirken rastgele bir değer üretiliyor ve modla da bu sayı belirli bir alana kısıtlanıyor. Yani şöyle diyelim, n değerimiz 10 için çağrıldığında rastgele bir sayı üretiliyor. Üretilen sayımız mod n artı 1'den 11 oluyor. Mod 11 demek de bir sayının, yani burada üretilen rastgele sayının 11'e bölümünden kalan değeri veriyor. Bölmenin kuralı gereği de buradan oluşturulacak, üretilecek sayımız 0'dan 10'a kadar rastgele bir değer olacak. Mod 11 olduğu için bu değerlerden herhangi bir tanesi üretilecek. Burada dikkat edeceğimiz nokta kontrol kısmı. N değerimiz sıfırdan büyükse metot tekrardan çağrılıyor. Yani herhangi bir yerde bir sıfıra ulaştığımızda sıfır ekrana yazdıktan sonra n değeri olan sıfır ekrana yazdıktan sonra n sıfırdan büyük mü kontrol yapılıyor ve büyükse tekrardan sayı üretiliyor. Eğer büyük değilse yazılmıyor, ikinci bir sıfır değeri yazılmıyor. Burada C şıkkında fonksiyonumuzda 10, 7, 7, 1 arkasında sonradan 0, 0 yazarak iki kez 0 değerini yazmış. Bu şekilde iki tane sıfır değerimiz if kontrolünden dolayı yazılamayacağı için cevap C şıkkı. Soru 43. Aşağıdaki verilen metot için metot 25 çalıştırıldığında ekrana yazılan sayıların toplamı aşağıdakilerin hangisidir demiş. Fonksiyonumuza bakalım. Bir adet yine n değerini almış dışarıdan, tam sayı değerini almış metodumuz. Bu n değerini ekrana yazıyor. Sonrasında bu n değerini kontrol ediyor. N değerimiz sıfırdan farklıysa tekrardan metodu çağırıyor. Çağırırken de burada abs hazır fonksiyonunu kullanmış. Bu da absolute kelimesinin kısaltmasından geliyor. Mutlak değer anlamına geliyor. Yani sayının mutlak değerini alıyor. Ve bu şekilde metot kendi kendini çağırıyor. Metodu çağırmaya başlayalım. 25 değer için başlatalım metot 25'i. N değerimiz 25. N değerini ekrana yazdı. Sayılarımızı buraya yazalım. Sonrasında n değerimiz sıfırdan farklı mı diye bakıyor. Evet. 25 değerimiz sıfırdan farklı. Metodumuzu buraya belirtiyor. Parantez açalım. Eksi 25 bölü abs n'den yine 25 çıkar burası.
Şu şekilde çarpı parantez içerisinde yine 25 bölü 2'den burası 12 yapar. Tam sayı değerleri tuttuğu için, n değeri integer olduğu için. Burası 25 bölü 25'ten 1, eksi 1 var değeri de. Burası eksi 1, eksi 1 çarpı 12'den eksi 12 oluyor. Yani fonksiyonumuz eksi 12 için çağrılıyor. Eksi 12 değerimiz başa döndük. Metodumuza döndük. N değerimiz yani eksi 12 değerimizi yazdırdık ekrana. Tekrardan burada eksimizi kullanıyoruz. Eksi 12 yazdık. ABS eksi 12'den 12 değeri çıktı. Mutlak değer içerisinden. Çarpı yine mutlak değer içerisinden 12 bölü 2 oldu. Bu kısım 6 oldu. Bu kısım eksi 12 bölü 12'den burası eksi 1. Önünde de bir eksi vardı. Artı 1 oldu. Artı 1 çarpı 6'dan fonksiyonumuz 6'yı çağırdı. 6 ile başa döndük. Metot 6 ile 6 değerini ekrana yazdık. Sonrasında geldik buraya eksi en başta 6 bölü ABS 6'dan 6 çıktı. 6 bölü 2'den de burası 3 çıktı. 6 bölü 6 1. Eksi 1 var başında. Eksi 1 çarpı 3. Eksi 3 oldu fonksiyonumuz. Değerimiz eksi 3 olarak metodumuzu çağırdık. Eksi 3 ekrana yazdırdık. Sonrasında n değerimize kontrolünü sağladık. Sıfırdan farklı olduğu için. Eksi 3 değeri için çağırıyoruz. Önce eksimizi yazıyoruz. Sonrasında eksi 3 bölü eksi 3'ün mutlak değeri 3. Eksi 3'ün yine mutlak değeri 3. 3 bölü 2'den 1,5. Oradan 1 değerini tam sayı değerini tutabiliyor. Burası 1, eksi 1. Başında da eksi vardı. Artıya döndü. Artı 1 çarpı 1'den 1 olduk. Metodumuz 1 için çağrılıyor. 1'i ekrana yazdık. En başa döndük. Ekrana yazdık. Sonra 1 sıfırdan farklı olduğu için 1 değer için çağırıyoruz. Eksi 1 bölü 1 çarpı 1 bölü 2. 1 bölü 2'den de burası 0,5'ten 0 değerini tutabiliyor. Buradan gelen değer fark etmiyor. 0 ile çarpıldığı için buradan 0 dönüyor. Yukarı geçtik. Fonksiyonumuza metot 0 çağırdık. 0 değerini ekrana yazdık. Sonrasında 0 değerimizden farklı mı n diye kontrol ettik. Farklı olmadığı için, aynı olduğu için fonksiyon burayı if bloğunu çağırmıyor, geçiyor, çağırmıyor, çalıştırmıyor. Sonrasında metodumuz sonlanıyor. Burada bulduğumuz sayıların toplamını soruyordu bize. 25, 12, eksi 12, 13 kaldı. 6 ekledik 19, 3 çıkardık 16, 1 ekledik 17. Cevap B şıkkı. Aşağıdaki verilen kodun sağda verilen çıktı üretmesi için çizgiyle belirtilen alana olan yere ne gelmelidir diye belirtmiş. Metodumuz 2 adet tam sayı değeri almış dışarıdan. V ve H, W ve H değerlerini almış. 2 adet for döngümüz var iç içe. Sonrasında içerisinde bir hesaplama yapılıyor. Sonrasında bu değer yazdırılıyor ekrana. Sonrasında da ters slash n'e de bir alt satıra geçiyor. Burada iç içe for döngüsü ile birinci for ile satır sayısı yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani buradaki h değerimiz 8 oluyor. Sıfırdan başlayıp 8'den küçük olduğu sürece satırları tutuyor h değerimiz. W değerimiz ise sütunları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane satır elde etmek için sıfırdan başlayıp 10'dan küçük olduğu sürece dönmesi gerekiyor. Yani buradaki y ve x değerlerimiz 8 ve 10'dan küçük oldukları sürece döngülerimiz çalışıyor. Ve burada bir hesaplama işlemi yapılıyor. Int bayrak eşittir diyerek min ve max hazır fonksiyonları kullanılmış. Yine burada bu fonksiyonlar üstte tanımlansaydı doğru olurdu. Burada içteki fonksiyondan başlayalım. Maksimum değeri burada belirtilen ve hesaplanan değer ve sıfırdan hangisinin değeri alacağını belirtiyor. Buradan büyük olan değeri alıyor ve sonrasında da bu büyük değerin de büyük değerle de bir değerini kıyaslayıp bunlardan küçük olanı alıyor. Buraya A şıkkından başlayarak deneyelim. X değerimiz ilk başta 0, içteki döngümüzün değeri 0. Y değerimiz ilk başta yine 0. Bu da dıştaki döngümüzün değişken değeri. X'i de 0 için bakalım. X 0 mod 2 yine 0 olacak. Y de 0 olacak. 0'dan 0 çıktığı zaman her zaman 0 olacak. Burada 0 ile 0'dan maksimum yine 0 çıktı. 0 1'den de minimum değeri olduğu için yine 0 yazdı ekrana. İlk satırda 0 yazdı. Sonrasında y değerimiz her seferinde, pardon, x değerimiz her seferinde artacak. X değerimiz sonrasında 1 olacak. 1 mod 2'den 1 çıkacak. 1'den 0 çıktığında burada 0, 1 olacak burası. 1 0'dan büyük olan 1, 1 1'den küçük olan 1 olduğu için ikisi de 1. Burada 0 çıkması lazım. O yüzden A şıkkımız olmuyor. A şıkkımız doğru cevap olamıyor. B şıkkına bakalım. İkisinin de ilk başta 0 olduğu duruma bakalım. İkisi de 0 iken 0 eksi 0'dan 0 çıkacak. 0 0'dan da büyük olan 0'dır her zaman. Yine ikisi arasında. 0 1'den de küçük olan 0 olduğu için bu şekilde devam etti. X'imiz 1 olduğunda buradaki değer her zaman negatif olacak. Yani x'imiz büyüdüğü için, içteki döngümüz olan x büyüdüğü için y'den y mod 2'den de x mod 2 çıktığı zaman her zaman x değerimiz daha büyük olduğu için buradan hep negatif sayı çıkacak ya da 0 değer çıkacak. Bu negatif sayıdan da 0'ın büyüğü her zaman 0 olacak. 0 geldikten sonra burada 0 ve 1'den de her zaman küçük olan 0 olduğu için ilk baştaki tüm satırda 0 olacak. İlk satır için, yani ilk değerler için doğru. Bir de burada y değeri 1 için kontrol edelim. Y1 x0'dan başlayalım. Y değerimiz 1 iken 1 mod 2 1, x değerimiz 0'dı. 0 mod 2 0, 1'den 0 çıktı. 1 oldu. 1 0'dan da büyük olan 1, 1 1'den de küçük olan yine 1 olduğu için ilk başta bu 1 doğru.
X değerimizi 1 yapalım. X değerimiz 1 için bakalım. Y değerimiz 1'di. 1 mod 2'den 1. X değerimiz de 1 mod 2'den yine 1. 1'den 1 çıktı. 0. 0 0'dan da büyük olan yine 0 gelecek buradan. 0 1'den de küçük olan 0 olduğu için doğru. Bu şekilde çağırdığımızda, çalıştırmaya devam ettiğimizde fonksiyonumuz tamamında y mod 2 eksi x mod 2 değerimiz doğru çıkacak. Burada zaten C şıkkında ABS kullanılmış. Absolut değeri kullanılmış. Absolut fonksiyonu kullanılmış, yani mutlak değer. Buradan negatif sayılar gelemeyeceği için bu fonksiyon çalışmayacak. Alttaki kısımlarda denerseniz yine çalışmayacak. Cevap B şıkkımız.